Ekrem Kara, Anadolu Efes'te ziraat mühendisi olarak çalışmaktayım. Şu an bu bölgede hasat için bulunuyoruz. Adıyaman bölgesinde yetiştirilen arpaların yarısı Anadolu Efes'in tohumlarına ait. Bizler bu tohumların en başından en sonuna kadar çiftçilerle beraber takip ediyoruz. Bu tarlaların durumlarını, nasıl yetiştirileceğini, nasıl yetiştirildiğini yakından takip edip alımlarını gerçekleştiriyoruz. Şu an bu saatte buradayız çünkü son tarlamızı da kontrol etmek istedik. Bizler burada çiftçinin her zaman yanındayız. Onlarla beraber ilerliyoruz ve bundan büyük bir zevk duyuyoruz. Hasat sonunda onların gözlerindeki mutluluğu görmek bizim için de çok büyük bir sevinç kaynağı haline geldi. Bizim kurulduğumuz günden beri söylediğimiz bir söz var. Gelecekte tarım, tarımda gelecek var.